Arkadaşlar, ben Beşiktaş Yer Çocuk değilim. 2 yıldır video atmıyorum. Bugün 2 yıl ardından ilk defa video atacağım. Ben bu videoları öncelikle satranç videoları atmak için satrancı çok severim. Ben severek oynarım. Bir de bizim sınıfımızda olan kanal tartışmalarında bir söz sahibi olmak için özellikle bunları Sigma Sporcu kanalına, Metehan Anti K-pop kanalına ve Jenny Beck kanalına söylüyorum. Bu videoları izleyin ve abone olun. Şimdi size satrançta en kolay matlardan biri olan ve acemi oyunculara yapabileceğiniz çoban matını göstereceğim. Öncelikle çoban matı için beyazlar E4 oynar. E4'ün önemli merkez piyonlarından biridir. Hem vezir çaprazını açar hem de fil çaprazını da açar ayrıca. Siyahlar genellikle E5 oynar. Ardından fil C4. Bu piyonu tehdit eden ve çoban matı yapacağımız için vezirin koruması olacaktır. Bu hamleye karşın siyahlar genelde at C6 ya da diğer bu kanattaki piyon hamlelerini yapar. Ama acemi oyuncular yapar böyle hamleleri. Ardından vezir F3 ya da vezir H5 yapabilirsiniz. Genellikle tercih edilen vezir H5'tir. Ardından örneğin bu siyah piyon H6'yı oynadıysa da vezir X F7 yapıp çoban matını yapabilirsiniz. Bunun savunma yöntemleri ise şu piyonu çıkmak olabilir. G6 olabilir. Vezir E7 olabilir. Ondan sonra at, yok, bu olmuyor. <laughs> Pardon, bu olmuyor. Bunlar olabilir. Çok kolay bir mattır çoban matı. Rakibinin 4 hamlelik sürer yaklaşık. Çok kolay bir mattır. Acemi oyuncuları yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.